Arkadaşlar, ismim Yusuf Mert Taşkıt. Bugün başımdan geçen bir olayla Baofeng U V beş R el telsizini inceleyeceğiz. Başımdan geçen olay, bu ürünü aldım. Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi günde elime geldi. E, kağıdın altında cep, e, şey var, cep telefon numaram. Sabah sekiz kırk gibi e, İzmit, Kocaeli İzmit dağıtım merkezini aradım. Posta dağıt, e, kargo dağıtımı. Ürünümün e, dağıtıma çıkmamasını istedim. Ama adamlar illa çıkarttılar. Tamam, çıkarttılar. Ben yine çıkarttıkları için bir daha aradım. Yani ben bu ürünü bugün almam lazım diye. Adamlar bana dedi ki saat iki civarı kargonuz dağıtım merkezine gelir. Oradan alırsınız. Ben tam iki buçuk üç civarı kargo dağıtım merkezine gittim. Adamlar kargomu Kuruçeşme'ye bırakmış. Kuruçeşme'ye gittim. Kuruçeşme'ye girdi, gittim, dedim ki buraya ürün ürünüz gelmedi. Ee, bir daha dağıtıma gönder, dağıtıma gitmiş. Adamlar bana diyor ki bakın Kuruçeşme'ye gönderdik. Hani Kuruçeşme'ye gitti. Evden sonra Kuruçeşme'ye gitti bakın. Ben eve gelmemesini bizzat istedim. Şeflere falan da konuştum. Onlar da tamam dedi. Sonra geldi işte eve. Evde kimse yok. Kapıya posta, hani ihbarı mı, imarı mıdır nedir bilmiyorum da. Ha, hani sarı bir kağıt bile bırakmamışlar. Posta kutuma baktım. Posta kutusuna dahil bir şey koymamışlar. Sadece gereksiz broşürler falan var. Tanıtım broşürleri. Sonra bir daha aradım. Kargonuz buraya geldi diyorlar. Bakın ilk eve gönderiyorlar. Evden sonra diyorlar ki Kuruçeşme'ye gidecek. Kuruçeşme'ye de gitmiyor. Bir daha dağıtıma gidiyor. Sonra ben Kuruçeşme'den otobüse biniyorum. Dağıtıma gidiyorum. Allah razı olsun, bir tane abiyle karşılaştım. Abiye yalvardım yakardım. O da hani on sekiz yaşından küçük olduğum için veli olarak onu gösterdim. Neyse, artık kutu açılımına geçeceğiz. Ama geçmeden önce de bakın, yani kendi gözünüzle görün. Şurada bildiğiniz iade yazıyor. Bildiğiniz iade. Bir saat içerisinde iade gönderiyorlardı. Bir saat içerisinde Çin'e gönderiyorlardı. Böyle adaletsizlik olmaz. Bunları bu yani bu videomu liderlerime ve arkadaşlarıma, abilerime atacağım. Onlara atmasaydım yüzde doksan dokuz sövecektim ama şu an zor tutuyorum. Hani siz de kusuruma bakmayın, bazı noktalarda sinirleneceğim. Her neyse, artık kutu açılıma geçelim. Biraz videoyu durduracağım. Hani tek elden telefonla açılmayacak gibi duruyor. O yüzden açacağım. Açtıktan sonra yine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kutuyu da açtık. Kutuyu, e, ambalajımızı da açtık. Bunu tek elden açabileceğimi düşünerek yola çıktım. Düşünüyorum da tabii ki. Böyle bir şey çıkıyor.
Buradan bir adet işte yani şuna yani sadece yani bir adet şunu gönderseler bile ya harika bir şey, ötesi gibi. Bir adet Baofeng U V beş R böyle bir şey çıktı. Bunu çıkartalım. Sonra bir adet boyuna mı şu yan tarafına girecek kulaklık. Bir adet anten. Bir adet şarj aleti dandikten, bakın dandik demeyeyim de hani güzel de hani şu şu kabı şu tarafları falan dan-, dandik gibi geldi ya bana. Sonra bir adet şöyle göstereyim. Şöyle şarj operatörü gibi bir şey. Adaptörü. Bu bel klipsi. Bel klipsi demişken arkasında vida, ha, vidaları var yani. Şu vidalar olmasaydı harbi söverdim. Sonra şöyle bir iplik göndermişler. Sonra bu garanti belgesi göndermişler. Başka içerisinde bir şey yok yani. Sadece kutu falan kaldı. Neyse bunları kaldıralım. Ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Bakalım Türkçe mükçe yazıyor mu? Türkçe mükçe hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Ciddiyim yani. Türkçe mükçe. Adam yani bilerekten dedim ki ona Türkçe gönder. Hem Türkçesini göndereceğim dedi hem de İngilizcesini İngilizcesini gönder, ay, Türkçesini göndermemiş. Neyse bunu kenarımıza koyalım. Şimdi en baba ürünümüze geliyoruz. Abi üründe harbi diyorum asalet var ya. Ürün çok güzel ya. Ben bu ürünü çok sevdim. Hemen açalım. F M radyo belki çekmez. yüz nokta yedi çekmiyor yani şu an F M radyo. Sesi de sesi de baya baya çıkıyor arkadaşlar. Sonra bu antenimiz. Yani anten bildiğimiz. Bu anten benim gözüme çok küçük geldi ya. Neyse. Bel klipsimiz. Şimdi arkadaşlar kutu açılımımız sadece bu kadarla değil. Sadece bir de şunları da takalım. Şöyle takılıyor genellikle. Tek elle olduğum için videoyu durdurmak istemiyorum. O yüzden yani biz sadece ben YouTuber falan da değilim yani. Yani açtığım zaman böyle duruyor. Açalım.
Bir dakika pardon.
Frequency mode. Bekledim. Yaşatılan tarihi dokusuyla asırlık Bomonti fabrikası yeni yüzüyle beklediğinize geliyor. altmış ay vade, sıfır faiz, yüzde beş peşinat.
Hani baya baya sesi çok güzel. Neyse arkadaşlar, bunu da şöyle şöyle yapalım, kapatalım. Şu ambalajları da şuradan çıkartalım. Şimdi şu şarj aparatına bakalım biraz. iki yüz kırk volt, sıfır beş, yirmi beş amper, on volt, sıfır nokta beş amper. Made in China. Bu neresine takılıyor bunun? Çok merak ettim ha, arkasına Baofeng. Hani burada da böyle yazıyor. Şu kulaklığa bakayım adi mi diye. Çok merak ediyorum. Hani adi bir şey inşallah olmaz diye. Hani güzel bir kulaklık. Ama yani birazcık dandiklik doğrusu var gibime geliyor. Ama yani bırakın zaten yirmi altı dolar bir şey. Bunu nereye takıyoruz? Altına galiba. Ha, şurada ipi var. İp yerli ipe takıyoruz. Neyse arkadaşlar, abilerim, arkadaşlarım, bana yardım eden, öncelikle bana çok yardım etti bir tane abime. Ondan Allah razı olsun. Ürünümde, ürünüm neredeyse onun sayesinde gibi geldi bir şey. Bana her dakika işte internet paketim yoktu arkadaşlar benim. Evde, e, evden çıktıktan sonra sadece Facebook paketi benimle girebiliyordum. Ben ona mesaj atıyordum merak ettiğim zaman. O bakıyordu. Ondan Allah razı olsun. Onun ismi Burak Çelik. Tekrar teşekkür ederim. Sonra Murat Yaşayan diye yani yaşayan bir liderimiz var. Hem liderim hem gönüllü itfaiyecilikte abim. Ondan da Allah razı olsun. Çünkü eğer gümrükte takılsaydı biz bir şeyler planlamıştık. Hani onun da hariç sınıfı e, amatör telsizcilik belgesi var. Hani o bir şeyler yapabileceğini demişti bana. Hani yap, şu an gerek kalmadı ama ondan da Allah razı olsun. Bir şey diyemiyorum şu an. Ondan sonra Murat e, Yaşayan liderimize teşekkür ederim. Muhammed Ertop liderimiz var, fotoğrafçı. O da bu Baofeng U V beş R'yi almamı tavsiye etti. O bunu almayacak, al, e, alacakmış ama bunun bir üst modeli Türkiye'de satılıyordu. Yani ben onu alsam bile lisans gerektiriyordu. Benim lisansım yok, daha on altı yaşım. Yani yaştan alakası yok aslında.
Sadece hani ne diyebilirim? Sınava girmek lazımdı. Al girmedim ben de sınavlara falan. Ondan sonra Muhammed Ertop'u liderimize çok teşekkür ederim. Bana akıl fikir yol gösterdi. Ondan da Allah razı olsun. Ee, Kerem Mert diye bir abimiz var. O da bu AliExpress'çiler Facebook e, radyo e, Facebook grubunda grup yöneticisi. Ondan da Allah razı olsun. Allah bütün gönderimi onayladı. Bana yardım etti. Hem de Kocaeli'de gönüllü itfaiyeci. Bir de Emre Kırmızı, e, Emre Kırmızı aynen. Emre Kırmızı diye bir arkadaşım var. Donanım Arşiv diye iki kişilik bir grup açtık. Sadece ondan biriz. Neden grup açtık hala bilmiyoruz. Çok akıllıca mı değil. Ama Allah şükürler olsun. Hani o da bana çok yardımcı oldu. Buradan ona da selamlarımı gönderiyorum ve en önemli olan Kenan Esüt Tim Esüt Esnü Timur ha Kenan Es Esnü oğlum bu nasıl isim ya? Kenan Esnü e, kodluyorum işte onunla bir şey. Kenan Es Ünü Es Ün Timur ha Kenan Es Ün Timur abime de Allah razı olsun. İsmini de okuyamadım, yanlış anlayamasın. Şu an çok sinirliyim arkadaşlar. O yüzden biraz da ilk e, videom. Bu operatör de şey modem şeyi. O yüzden hani belki gözünüze şey gelebilir. Arkadaşlar daha yeni aldım. Hani belki sorularınız olabilir. Beklerim. Ama daha hani ilk videom, acemiliğime verin yanlışım falan varsa. Tekrardan hep bütün saydığım isimlere teşekkür ederim. Bir de hani bana yardım eden bir tane abi vardı bu konu hakkında. P T T'ci kurye işleminde çalışıyor. Adamın nasıl söyleyeyim size, ee, o kadar güler yüzlüğü var ki adam o güler yüzlüğüyle beni aldı götürdü. Kargomu hani e, postalayan kişinin aradığı işte bir ton falan vardı. Sen niye çıkarttın kuryeyi falan filan. Sisteminlerinde de yani dağıtıma çıkmayacak diye yazıyor ama adam yine çıkartmış. Nasıl bir şeyler oldu bilmiyorum ama o abi ismini bilmiyorum. Yani o belki bu videomu görür. Allah razı olsun ondan da. Hepsinden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ürünle ilgili sorununuz falan varsa hani beklerim ben. Hani sorununuz varsa derken de tekniksel olarak değil de daha acemiyim bu konuda. Hani kargo süresiyle alakalı size yardımcı olabilirim. Bir de bu AliExpress'te e, en güvenilir satıcı yani. Bu yirmi altı dolara aldım. Dolar o ara üç nokta kırktı işte. Siz kendiniz bir şekilde hesaplarsınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.